Mehmet Kaan Karaca, Muhammed Er, Osman Göğer, Ahmet Sarı, Osman Eren Ceran, Dokuyucuoğlu ilçe koordinatörümüz, meclis üyelerimiz Tunahan Orpay, Hüseyin Durak,
Çocuk Meclisi Proje Yarışması takdimi için sözü Sayın Çocuk Meclisi İl Milli Koordinatörü Mehmet Filiz'e bırakıyorum. Konya Büyükşehir Belediyesi Çocuk Meclisi Projesi kapsamında bizi burada ağırlayan, düşünceleri
İçeri, Bulem Toraman, Berra Tuğrap Toraman, Fatma Öncü. Meclis üyelerimiz Ahmet Tuğra Demirci, Şerife Sarı, Himmet Mert Önay, Esila İnanç. Derebucak ilçemizin koordinatörü Mehmet Yaşar, Meclis üyeleri
yerel yönetimimize destek olacağımıza ve birlikte güzel bir sinerji yakalayacağımıza yürekten inanıyorum.
Şevval Tuğba Orbay. Hoş geldiniz diyoruz arkadaşlarımıza. Ereğli ilçesi Ömer Fatih Kayhan, Yağmur Ay, Arda Yanık. Halkapınar ilçemize devam ediyoruz. İlçe koordinatörümüz Mustafa Tuncer. Meclis üyelerimiz Gözde Karakoç, Mustafa Kemal Koçak, Ege Kuzucu, Nisanur Topuz, Seher Gedik,
Yönetim kurulu ve komisyon başkanları olarak bizler çocukların isteklerini, haklarını, sorunlarını dile getirmek, şehrimiz için projeler geliştirmek ve bunları saygıdeğer büyüklerimize ve siz değerli meclis üyelerimize iletmek için buradayız. Mevlana torunları olarak bizler bu toprakların hangi değerleri barındırdığının farkında olarak bu değerlerin yüklediği sorumluluk bilinciyle yerel yönetimimize destek olacağımıza ve birlikte güzel bir sinerji yakalayacağımıza yürekten inanıyorum. Bu şehirde yaşamak bir yanıyla saadet, bir yanıyla ayrıcalık iken bir yanıyla da mühim bir sorumluluktur. Çağdan çağa büyüyerek, güzelleşerek ve berraklaşarak gelen bu şehri ve bu şehrin güzel insanlarını seviyoruz. Bize yuva olan bu kadim başkenti tüm insanlığın umudu haline getirmek istiyoruz.
Okullarımızın, köy okullarımızın veya başka ilçelerdeki çocuklarımızın mutluluğunu sağlamak için çocuk meclisine geliyoruz biz.
Bizim buradaki amacımız Konya'daki tüm okullardaki çocukların sesi olabilmek.